Oyun Sancak'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Türk Telekom Arena'yı yapıyoruz biliyorsunuz. Şimdi ikinci bölümdeyiz. İlk bölümün sonunda ben burayı yaparım deyip bırakmıştım. Şimdi ise haber olmadığı zaman tamamladım ve şu anki görüntü bu şekilde oluyor. Şu tabii şuraları da hallettim. Kaleler olsun, korner direği falan olsun. Artı Galatasaray yazısını yazdık. Gayet hoş duruyor. Artı çıkışları hallettik. Çıkışların hepsi ayarlandı. O ilk tribünün üst tribünü ayarlandı. O biraz dik yaptım. Öyle gözüküyor. Orada öyle, yani tam birebir yapmaya çalışıyorum o yüzden. Artı localar. Localar da şu şekilde olmuş oldu. Şimdi kalan kısım bunun üst katı. Şimdi onu da tamamlayacağız. Acaba diyorum üst katı tamamlamadan kale arkalarına mı geçsem? Şöyle sonra üst katı tamamlasam mı? Yok. Orada bayağı bir incelik var. Onu ben video olmadığı zaman tamamlarım. Görüldüğü üzere çıkış tünelinde şöyle bir görüntü var. Aynen. Kaleler burada. Yedek kulübesi olacak. Ve ilk kat localar görüldüğü üzere böyle bir görüntümüz mevcut. Şimdi ise ne yapacağız biliyor musunuz? Şu üst katı tamamlayacağız. Evet, üst katı tamamlamaya başlayacağız. Şimdi ben hem stada bakarak yapıyorum. Hani göz nizamı yapıyorum. Direkt hani bir yerden alıp koymuyorum. Bunlar hep benim hayal gücüm. Hayal gücüm, yani hayal gücümle gerçekliği birleştirdiğimde şu an şöyle bir görüntü çıktı. Şimdi ise ikinci katı yapacağız. İkinci katta ise şöyle bir durum var. Şu gri yün çektim. Burası kırmızı gözüküyor. Ama bir deneyelim, beraber deneyelim ya. Ya şimdi şöyle siz şerit gidiyor Galatasaray Stadı'nda. Türk Telekom yazıyor. Ben şimdi buraya bunu yapamam. Yani yapamam yani. Bir kendim biliyorum. Çok zor bir ihtimal. Şöyle olsa nasıl oluyor ona bir bakayım. Güzel oldu. <laughs> Böyle beklemedim. Bence güzel oldu. Dursun. Dursun. Aynen öyle. Dursun. Millet aşağı düşmesin diye ben şuradan bir demir parmaklık çekeceğim. Bana şey diye sorabilirsiniz. Burada bir hack mi kullanıyorsun gibisinden. Hani Minecraft'ı bilmeyenler için söylüyorum bunu. Hayır. Siz de Minecraft'ınız varsa ne deniyor ona? Kullanabilirsiniz. World Edit programın adı. Minecraft'ta mods klasörüne atıyorsunuz World Edit'i. Kuruyorsunuz, bitiyor. Peki.
İlk kat böyle olsun. Stat biraz büyük olacak. Biraz değil, hatta bayağı bir büyük olacak. Şuradan yine birinciyi çektim. İkinci katı çıkıyorum. Sonrasında artık çıkışları ayarlamam gerekecek. Aynen. Görüldüğü üzere ikinci katın ikinci katı oldu. Yavaştan gidiyoruz. Şimdi şöyle bir mevzu var. Galiba burası Doğu Tribünü. Ben tam bilmiyorum Galatasaray'ın stadına, hiç gitmedim. Şu an Doğu Tribünü'nü yapıyorum. Fakat şimdi ikinci katta Nike işareti var. Ben acaba bunu yapabilecek miyim? Çok merak ediyorum. İnşallah yaparız diyeyim yani. <clears throat> Şimdi ikinci katı da çıktık. Görüldüğü üzere diyeceğim, siz görmüyorsunuz tabii. İlk bölüm bayağı kısa oldu. Onun farkındayım. Biraz izleyiciyi kazanmak diyelim. Eyvah. Aynen öyle. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şurayı kopyaladık. Şöyle yapalım. Copy. 2 slash copy. Şöyle buraya da paste diyeceğiz. Evet. Bakın copy paste yaptım. Hemen 6 tane 6. katta olmuş oldu. Ben bunları tabii ki hızlı geçip size göstereyim. Hiç buna sıkılmayın şimdi. Şimdi diğer çıkışları da ben hızlandırılmış ya da bitmiş halinde göstereyim size. Sonra hani bu tribünü bitirmiş olalım. İkinci bölümde böyle bitmiş olsun. Hani bu tribüne bir daha dokunmayalım. Bir de şöyle bir durum var. Gördüğüm kadarıyla statta şurada bir Galatasaray amblemi var. Ben bu amblemi burada yapabileceğimi sanmıyorum. Tabii denerim. Küçücük benzese bile belki koyarım. Hani olsun olmuş olsun diye. Ama yapabileceğimi sanmıyorum. Bakalım. İnşallah yapabiliriz diyeyim.
Tabii ki stat bitmedi. Şurada bir kambur gibi bir şey var. Hani sonuçta stat yuvarlak. Arena. Burada ona göre bir şey çıkmam gerekecek. Onu ayarlayacağım. Bunu hani size gösterip sıkılmamanız için göstermeyeceğim. Biraz da şu tünelle mi ilgilensem dedim. Hani burayı biz zaten ilgileneceğim. Sizi görmediğiniz şeyde. Bir de kalelere falan bakın. Penaltı noktası olsun şey. Şöyle gözüküyor. Buraya bir örümcek ağı tarzı bir şey koyduk. Bayağı bildiğiniz ağ, örümcek ağı. Böyle gözüküyor. Şu korner direğinden stadın doğu tribünü diyeyim. Galiba doğu tribünü olması lazım. Böyle gözüküyor orta sahadan da. Evet, daha zamanımız var. Tahmini 5 bölüm diye düşünüyorum. Sonrasında ise bitireceğimizi düşünüyorum. Diğer bölümde ise şunu zaten bitirmiş olarak, diğer o yukarıdaki tribünü bitirmiş olarak göstereceğim. Sonrasında ise kale arkalarına geçiş yapıyoruz. Şuradan döneceğiz. Yuvarlak şekilde kale arkalarına geçeceğiz. Her iki kale arkasına da. Sonra bu tribün önemli tabii ki. Bu tribünü yapacağız. Ve en sonunda en önemli olan ne biliyorsunuz zaten. Evet, sahanın, stadın dışı. Dış yapısı çok önemli. Biz şimdi tribünün en kolay kısmını halletmeye çalışıyoruz. İnşallah yapmış olacağız. Bunu bitirip mi göstersem size diye düşünüyorum. Aynen, bitirmiş olarak göstereyim, sonra veda edeyim. Aynen öyle yapalım. Evet, tamamladım. Şöyle görüldüğü üzere çıkışları hallettim. Artı olarak şu ovalliği de yaptım. O Türk Telekom'un o üst tarafı. Böyle bir görüntü oluştu. Doğu tribünde artı olarak şuraya da bir küçük dokunuşlar yaptım. Tabii buraya da geleceğiz elbet. Şöyle yedek kulübelerini şöyle yaptım. Çıkış tünelini daha iyi yaptım. Tabii bu daha bitmedi. Şöyle bitmiş oldu şimdilik. Evet. Bu bölümü de böyle bitirelim o zaman. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kale arkasını yapacağız diğer bölümde. Görüşürüz.